Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı. 3. Bölüm.
Vehb'in kızı Amine hem güzellik hem ahlak hem de nesep itibariyle Kureyş kızları arasında en yüksek mevkiye sahipti. Her hususta Abdullah'a denkti ve henüz 14 yaşlarında bulunuyordu. Abdullah ise bu sırada 24 yaşlarındaydı. Kısa zamanda düğün yapıldı ve kainatın efendisini dünyaya getirecek mesut aile yuvası kuruldu. Evliliklerinin üzerinden henüz birkaç hafta geçmişti ki birçok kimsenin fark ettiği garip bir durum oldu. Hazreti Abdullah'ın yüzündeki nur, Hazreti Amine'nin alnında parlamaya başladı. Demek ki artık Hazreti Amine, kainatın efendisine hamileydi. Evliliklerinin ilk ayları dolmuştu. Hazreti Abdullah bir ticaret kervanına katılarak Suriye'ye gitti. Gidiş o gidiş oldu. Hazreti Abdullah bir daha Mekke'ye dönmedi. Aylar sonra Mekke'ye dönen ticaret kervanı arasında Hazreti Abdullah yoktu. Sadece acı haberi vardı. Hazreti Abdullah ticaret yolculuğundan dönüşte Medine'de hastalanmıştı ve onu orada dayılarının yanında bırakmışlardı. Bu haber alan Abdülmuttalip derhal oğlu Haris'i Medine'ye gönderdi. Haris Medine'ye varıncaya kadar her şey olup bitmişti. Hazreti Abdullah kainatın efendisi oğlunun yüzünü bir kerecik olsun göremeden ebedi aleme göç etmişti. Ve orada Adi bin Neccaroğullarından Nebiga'nın evinin avlusuna defnedilmişti. Haris bu acı haberi alıp Mekke'ye getirdi. Mekke bir anda matem havasına büründü. Genç ihtiyar, küçük büyük arasında fark gözetmeyen ölümün Abdullah'ı bu genç yaşta beklenmedik bir zamanda sinesine alışı, Abdülmuttalib ailesini derin bir üzüntüye boğdu. Mekke halkı da gözyaşlarıyla onların teessürlerine iştirak etti. Hele henüz genç bir gelin olan Hazreti Amine'nin teessürünü tarif etmek imkansızdı. Haberi duyduğu andan itibaren bir mum gibi erimeye yüz tuttu. Günlerce gözyaşlarını tutamadı. Ağladı, ağladı, ağladı. O ağlarken insanlığın gözyaşlarını beraberinde getireceği nur ile silinecek ve acılarını dindirecek zatın dünyaya gelişine ise 2 ay gibi kısa bir zaman kalmıştı. Hazreti Amine, hadiseden duyduğu derin üzüntüyü gözyaşları arasında şiirinde şöyle dile getirdi.
Artık Mekke'nin betha kolu Haşimoğullarından boş kaldı. Mekke Haşimoğullarının şanından mahrum kalacak artık. Ölüm davetine uyarak evinden örtüler ve kefenler içinde çıkıp kabre gitti. Ölümün yeryüzünde yıllarca dolaşıp dursa, insanlar arasında Haşimoğlu gibi bir yiğit bulup boşluğu dolduramaz. Dostları onun tabutunu taşımak için koştular. Onu elden ele alıp götürdüler. Ne yazık ki ecel hiç beklenmedik bir zamanda onu çekip aldı. Halbuki o ne kadar güzel, ne kadar cömert ve ne kadar da metanetli biriydi. Hazreti Abdullah yeni evliydi. İstikbalini temine yeni yeni hazırlanırken dünyaya gözlerini yummuştu. Bu sebeple maddi planda geride son derece mütevazi bir miras bıraktı. Ümmü Eymen Bereke adında kainatın efendisini çok seven bir cariye, 5 deve, birkaç koyun, bir kılıç, bir miktarda gümüş para. Fakat geriye Allah'ın lütfuyla iki cihanın güneşi olacak hayırlı bir evlat bıraktı. Nuruyla alemi aydınlatacak bir zat, kainatın efendisi, Hazreti Muhammed aleyhisselam. Hidayet güneşinin doğmasına az bir zaman kalmıştı. Kabe'ye her taraftan insanlar akın akın gelip hac mevsiminde ziyaret ediyorlardı. Kabe'nin bu kadar çok ziyaretçi toplamasını bir takım kimseler hazmedemiyor ve rahatsızlık duyuyorlardı. Bunlardan biri de Habeş Meliki'nin Yemen valisi Ebrehe Eşrem idi. Ebrehe Kabe'ye olan insan akınını önlemek için Bizans İmparatorunun da yardımıyla önce Sana şehrinde Kulleys adında bir kilise yaptırdı. İçini büyük masraflar sonucu altın ve gümüşlerle süsledi. Dışını çeşitli yerlerden getirttiği son derece kıymetli taşlarla donattı. Öyle ki o anda yaptırdığı kilisenin bir benzeri başka bir yerde yoktu. Bu süs ve tezyinat ile Ebrehe göya halkı buraya celbedecekti. Dolayısıyla Kabe'ye karşı gösterilen muazzam teveccühü aklınca kırmış olacaktı. Ebrehe kilisenin inşası bittikten sonra Habeş hükümdarına takdirini kazanmak niyetiyle de şu mektubu yazdı. Hükümdarım, senin için öyle bir mabet yaptırdım ki şimdiye kadar ne bir Arap ne de bir Acem onun gibisini yapmış değildir. Arapların haccını buraya çevirmedikçe asla durmayacağım.
Fakat Ebrehe'nin bütün bu masraf ve gayreti boşa çıktı. Yaptırdığı kilisenin müstesna tezyinatını ve muhteşem yapısını görmek için birçok kimse etraftan geldi. Ama sadece süsünü püsünü görmek için Kabe'ye olan akın yine eskisi gibi eksilmek şöyle dursun, artarak devam ediyordu. Ebrehe'nin Kabe'ye olan teveccühü kırmak niyetiyle muhteşem bir kilise yaptırdığı Araplarca da duyulmuştu. Bu arada Kinane kabilesinden Nefel adında biri bu kiliseyi kirletmeyi aklına koydu. Bir gece yarısı giderek Kulleys'in içini dışını pisliğiyle kirletti. Sonra da kaçıp memleketine döndü. Bu hadise insanların Kabe'ye teveccühünün devam etmesinden fazla öfkelenmiş bulunan Ebrehe'yi bütün bütün çileden çıkardı. Hadiseyi Araplardan birinin yaptığını da öğrenince, Araplar bunu Kabe'lerinden yüz çevirttiğim için yapıyorlar. Ben de onların Kabe'sinde taş üstünde taş bırakmayacağım diye yemin etti. Sonra da Kabe'yi yıkmak gayesiyle Mekke üzerine yürümeye hazırlandı. Habeş Necaşisi'nden Mahmud adındaki meşhur fili istedi. Necaşi o sırada dünyada büyüklük ve kuvvetçi eşsiz olan Mahmud isimli fili Ebrehe'ye göndererek arzusunu yerine getirdi. Ebrehe ordusunu hazırladı, Mekke'ye doğru yola çıktı. Mahmud adlı fil ile ordunun önünde Mekke'ye doğru ilerliyordu. Bu arada bazı Arap kabileleri bu büyük orduya karşı çıktılar fakat muvaffakiyet gösteremediler ve Ebrehe tarafından mağlup edildiler. Ebrehe ordusuyla Mekke'ye yakın Mugammis denilen mevkiye gelince bir süvari birliğini öncü olarak gönderdi. Süvari birliği Mekke civarına kadar sokularak Resul-i Ekrem Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in 200 devesi dahil Kureyş ve Tihamelilerin sürülerini gasp etti. Bu sırada Abdülmuttalip Kureyş kabilesinin reisiydi. Ebrehe bir elçi ile Kureyşlilere şu haberi gönderdi. Ben sizinle harp etmek için değil, şu mabeti yıkmak için geldim. Eğer bana karşı koymazsanız kanınızı akıtmaktan vazgeçerim. Şayet Kureyş kabilesinin reisi benimle harp etmek istemiyorsa yanıma kadar gelsin. Kureyş reisi Abdülmuttalib'in elçiye cevabı şu oldu. Allah adına yemin ederiz ki biz kendisiyle harp etmek istemiyoruz. Zaten buna gücümüz de yetmez. Yalnız bu mabet Allah'ın evidir. Onu yıkılmaktan ancak Allah koruyabilir. O kendi mukaddes beytini muhafaza etmezse biz de Ebrehe'yi bu hareketinden vazgeçirecek güç ve kuvvet yoktur.
Karşılıklı bu konuşmadan sonra Abdülmuttalip elçiyle birlikte Ebrehe'nin yanına vardı. Abdülmuttalip heybetli bir görünüşe sahipti. Onu bu haliyle gören Ebrehe içinden kendisine karşı gayri ihtiyari bir hürmet hissi duydu. Ona şerefli misafir muamelesinde bulunduktan sonra arzusunun ne olduğunu sordu. Abdülmuttalip isteğini belirtti. Askerlerin 200 devemi almıştır. Arzum develerimin iadesidir. Ebrehe bundan pek hoşlanmadı ve alaylı bir tavırla, seni görünce büyük bir adam zannetmiştim. Konuşmaya başlayınca pek de öyle olmadığını anladım. Ben senin ve atalarının tapınağı olan Kabe'yi yıkmaya gelmişken, sen ondan söz etmiyorsun da aldığım 200 deveden bahsediyorsun diye konuştu. Abdülmuttalip Ebrehe'nin alaylı tavırlarını aldırmadan, ben develerin sahibiyim. Kabe'nin de bir sahibi ve koruyucusu vardır. Elbette onu koruyacaktır diye karşılık verdi. Bu sözler Ebrehe'yi hiddete getirdi ve şöyle konuştu. Onu bana karşı kimse koruyamaz. Abdülmuttalip yine sözün altında kalmadı ve orası beni ilgilendirmez. İşte sen ve işte o dedi. Karşılıklı bu konuşmalardan sonra Ebrehe Abdülmuttalib'in gasp edilen develerini geri verdi. Abdülmuttalip ordugahı terk ederek Mekke'ye geldi ve olup bitenleri Kureyşlilere anlattı. Ayrıca 200 deveyi de Allah için kurban etmek üzere işaretleyerek serbest bıraktı. Abdülmuttalip ayrıca Ebrehe ordusunun şerrinden ve zulmünden korunmak için Mekke'yi boşaltmalarını halka tavsiye etti. Kendisi de birkaç kişiyle birlikte Kabe'nin yanına vardı, kapının halkasına yapışarak "Allah'ım, bir kul dahi evini barkını koruyor, sen de kendi evini koru. Ta ki yarın onların sahipleri ve kuvvetleri senin kuvvetine galebe çalmasın" diye dua etti. Mekke boşaltıldı. Halk dağ başlarında ve kuytu yerlere sığınarak Ebrehe ordusunun yapacaklarını beklemeye koyuldu. Mekke mahzun, Kabe mahzun, Kureyş mahzundu. Ordu harekete hazır fakat ertesi günün sabahıydı. Mekke üzerine yürüyüp Kabe yerle bir etmek için Ebrehe ordusunda hazırlık tamamdı.
Ordu bir tek işaret beklemekteydi. Tarih miladi 571. Muharrem ayının 17. pazar günüydü. Ordu hareket edeceği sırada Ebrehe'ye kılavuzluk görevini üzerine almış bulunan Nüfeyl bin Habib adındaki adam, Büyük Fil Mahmud'un kulağına eğilerek şunları fısıldadı. Çök Mahmud, sağ salim geldiğin yere dön. Sen Allah'ın mukaddes saydığı beldedesin. Bu sözleri söyledikten sonra da koşarak bir dağa sığındı. Nüfeyl'in bu sözleri üzerine o heybetli fil birdenbire çöküverdi. Kaldırmak için her tedbire başvurdular. Fakat bir türlü muvaffak olamadılar. Yönünü Yemen'e çevirdiklerinde koşuyor, Şam'a doğru çevirdiklerinde yine koşuyor, doğu tarafına yönelttiklerinde aynı şekilde durmadan koşuyor, ancak yüzünü Mekke'ye doğru çevirdiklerinde adeta bacaklarındaki kuvvet birdenbire çekiliveriyor ve Mahmud çöküveriyordu. Bu heyecanlı anda kimsenin Fil-i Mahmud'un bu hareketine akıl erdiremeyip düşündüğü sırada Cenab-ı Hak Celal ile tecelli etti ve Kur'an'da Ebabil diye adlandırılan kuşları deniz tarafından Ebrehe ordusunun üzerine salıverdi. Kırlangıçlara benzeyen bu kuşların her biri ağzında, ikisi de ayaklarında olmak üzere nohut veya mercimek tanesi büyüklüğünde üçer taş taşıyordu. Bu taşların isabet ettiği her asker anında yerde debelenip ölüveriyordu. Taş yağmuru ile karşı karşıya kalan askerler şaşırıp kaldılar. Bir anda karargah, yıkılan yere serilen insan ve hayvanlarla doldu. Kendilerine taş isabet etmeyenler ise kaçmaya başladılar. Ebrehe de o anda canını zor kurtaranlar arasındaydı. Fakat aldığı bir taş yarası ile sonradan o da arzusuna muvaffak olamadan ölüp gitti. Bu arada Kabe üzerine yürümemenin bir mükafatı olarak Mahmud adındaki fil de sağ kurtuldu. Cenab-ı Hak Ebrehe ordusuna ebabil kuşlarını musallat ettikten sonra ayrıca arkasından sel halinde yağmur yağdırdı. Yağmur seli Ebrehe ordusunun ölülerini de silip süpürerek denize döktü. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu hadiseyi bize şöyle haber verir. Estağfirullah, Bismillah. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine bölük bölük kuşlar gönderdi. Onlara ateşte pişirilmiş taşlar attılar. Rabbin onları yenilmiş ekin çöplerine çevirdi.
Bu hadise Resul-i Ekrem Efendimizin peygamberliğinin bir delili idi. Zira dünyaya gözlerini açmaya pek az bir zaman kala meydana gelmiş ve doğum yeri, sevgili vatanı ve kıblesi olan Mekke ve Kabe-i Muazzama harika ve gaybi bir surette Ebrehe ordusunun tahribinden masum kalmıştır. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve hikmeti elbette Habibinin yüzü suyu hürmetine bu muazzam mabedi Ebrehe ordusuna çiğnetmeye müsaade etmezdi, etmedi de. Yeryüzünü manevi bir karanlık kaplamıştı. Mevcudat, beşerin zulüm ve vahşetinden adeta mateme bürünmüştü. Gözyaşı döken gözler değil, ruh ve kalplerdi. Kalp ve ruhların keder, elem ve gözyaşına alemde iştirak etmiş, sanki umumi yas ilan edilmişti. Yeryüzü saadetin, sevincin, huzurun kaynağı olan tevhid inancından mahrumdu. Küfür ve şirk fırtınası ruh ve kalpleri kasıp kavurmuştu. Gönüllerde tek mabut yerine birçok batıl ilahlar yer almıştı. Hakiki sahibini arayan ruhların feryadı ortalığı çınlatıyordu. İnsanlar birbirini yiyen canavarlar misali vahşileşmiş, küfür, şirk, cehalet ve zulüm bataklığında boğulmaya yüz tutmuşlardı. Zalimin zulüm kamçısı altında mazlum inim inim inler hale gelmişti. Alem mahzun, varlıklar mahzun, gönüller mahzun ve simalar mahzundu. Akıl, ruh ve kalpleri manevi kıskacı altına alıp onca kuvvetiyle sıkan bu küfür ve şirke, bu delalet ve cehalete, bu hüzün ve sıkıntıya, beşerin daha fazla katlanmasına Allah'ın sonsuz merhameti elbette müsaade edemezdi. Bütün bunlara son verecek zatı, şefkat ve merhametinin bir eseri olarak elbette gönderecekti. İşte o zat geliyordu. Dünyanın manevi şeklini beraberinde getirdiği nur ile değiştirecek eşsiz insan, Allah'ın son peygamberi geliyordu. Cin ve inse ebedi saadetin yolunu gösterecek Hazreti Muhammed aleyhisselam geliyordu. Kainat, hürmet ve haşyet içinde efendisini beklemekteydi. Her varlık kendisine mahsus diliyle, hal ve hareketleriyle bu emsalsiz insana hoşamedide bulunmak üzere sevinç içinde hazır durumdaydı. Tarih miladi 571. Nisan ayının 20'si. Fil vakasından 50 veya 55 gece sonra, kameri aylardan Rebiülevvel.
Rebi'ül Evvel ayının 12. gecesi. Mekke'de mütevazi bir ev, günlerden pazartesi. Vakit, vakitlerin sultanı, seher vakti. Bu mütevazi evde, bu eşsiz vakitte muazzam ve eşsiz bir hadise vuku buldu. Kainatın efendisi Muhammed Aleyhisselatu vesselam dünyaya gözlerini açtı. Bu göz açışla birlikte alem sanki birden elem ve matemini unutarak sürura gark oldu. Karanlıklar anında nura yırtılıverdi. Kainat sevinç ve heyecan içinde adeta doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin diye haykırdı. Yeryüzünde hiçbir anneye nasip olmayan eşsiz şerefe mazhar kılınan aziz anne, Hazreti Amine, o mesud anı şöyle anlatır. Hamileliğimin 6. yılında bir gece rüyamda karşıma bir zat çıkıp dedi ki, ya Amine, bil ki sen alemlerin hayrına hamilesin. Doğurunca ismini Muhammed koy ve halini hiç kimseye açma. Derken doğum zamanı gelmişti. Kayınbabam Abdülmuttalip Kabe'yi tavafa gitmişti. Evdeydim. Birden kulağıma müthiş bir ses geldi. Korkudan eriyecek gibi oldum. Bir de ne göreyim. Bir beyaz kuş peydahlanıp yanıma geldi ve kanadıyla arkamı sıvadı. O andan itibaren bende korku, kaygı adına hiçbir şey kalmadı. Yanıma bir göz attım. Bana ak bir kase içinde şerbet sunuyorlar. Kaseyi dikip içer içmez beni bir nur sardı. Ve Muhammed dünyaya geldi. Aziz anne doğum sonrasını şöyle anlatır. Gördüm ki doğuda bir bayrak, batıda bir bayrak ve Kabe'nin üstünde bir bayrak. Doğum tamamlanmıştı. Yavruya baktım, secdede parmağını da göğe kaldırmış, hemen bir ak bulut inip yavruyu kundakladı ve kapladı. Bir ses işittim. Doğuları ve batıları dolaştırın, deryaları gezdirin, ta ki mahluklar Muhammed'i ismiyle, sıfatıyla, suretiyle tanısınlar. Biraz sonra bulut gözden kaybolup gitti. Aynı gece Hazreti Amine bir nur görmüş ve bu nurun aydınlığında Şam'ın saray ve köşklerini seyretmişti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ebeleri Şifa ve Fatıma Hatun'un da müşahadelerini paylaşalım. Kainatın efendisi dünyaya teşrif buyurdukları sırada aziz annesinin yanında Abdurrahman bin Avf'un annesi Şifa Hatun ile Osman bin Ebu'l As'ın annesi Fatıma Hatun vardı. Ebelik vazifesinde bulunan Şifa Hatun o anki müşahadesini şöyle anlatır. Allah'ın Resulü doğdukları zaman ben oradaydım. Hemen yetiştim. Kulağıma bir ses geldi. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Maşrik ile mağrip arası nurla doldu. Hatta Rum diyarının bazı saraylarını gördüm. Sonra Allah Resulü'nü kucağıma alıp emzirmeye başladım. Üzerime öyle bir hal geldi ki vücudum titremeye başladı ve gözlerim karardı. Yavrucağı gözden kaybettim. Bir ses nereye gitti diye sordu. Doğuya götürdüler diye cevap verildi. Bu sözler zihnimden hiç çıkmadı. O zamana kadar ki Allah Resulü peygamberliğini ilan eder etmez hemen koştum ve ilk Müslümanlarla beraber iman dairesine girdim. Fatıma Hatun ise hatırasında o mesut gecede doğma sahne olan evin nurla dolduğunu ve gökteki yıldızların adeta üzerlerine salkım salkım dökülecekmiş gibi sarktıklarını anlatmıştı. Peygamber Efendimizin bir başka hususiyeti dünyaya sünnetli ve göbeği kesilmiş olarak gelmiş olmasıydı. Sırtında iki kürek kemiği arasında tam kalbinin hizasında nebilik mührü, hatemi nübüvvet bulunuyordu. Üzeri tüylü, kabarık, kırmızımtırak inci gibi benlerin bir araya gelmesinden meydana gelmiş ve keklik yumurtası büyüklüğündeydi. Bu mühür, Resul-i Ekrem Efendimizin beklenen son peygamber olduğunun bir alametiydi. Ashab-ı kiramdan Said bin Yezid, Resul-i Ekrem Efendimizin nübüvvet mührü ile ilgili olarak şöyle der. Çocukluğumda teyzem, Nebi-i Ekrem Efendimizin yanına götürüp, "Ya Resulallah, şu yeğenimin ayağında ızdırap var" dedi. Resulullah eliyle başımı sığayıp bana bereket dua etti. Sonra abdest aldı, abdest suyundan içtim. Sonra arkasında durdum ve iki omuzu arasında çadırın koca düğümleri yahut keklik yumurtası gibi olan hatemi nübüvveti gördüm.
Hazreti Ali de radıyallahu anh Resul-i Ekrem'i tarif ve tavsif ederken iki küreği arası enli, kendisinin peygamberlerin sonuncusu olduğu kürekleri arasındaki peygamberlik hateminden belliydi der. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla. Asıyla. Asıyla.